Evet Sayın Başkanım hoş geldiniz. Değerli başkanlarım, kıymetli misafirler. Ee, İSKİ olarak İstanbul'da yürüttüğümüz en büyük içme suyu projelerinin e, projesinin son durumu hakkında ve bugün yine önemli bir merhale kat ediyoruz. Ona şahitlik etmek üzere toplandık. E, malumunuz e, özellikle Melen'den gelen suyu biz e, Cumhuriyet Arıtma Tesisi'ne getiriyoruz. Cumhuriyet Arıtma Tesisi'nde arıtılmış suyumuzu da biz Kağıthane, İSKİ'nin bahçesinde olan Kağıthane içme suyu arıtma tesislerimize getiriyoruz. Oradan da Sayın Başkanım bu su e, Avrupa yakasının iç ve batı kesimlerine dağılıyor. Şimdi dolayısıyla buradan daha fazla Kağıthane'ye Melen'den gelen suyun daha fazla Avrupa yakasının içine göndermek üzere bir e, tünel projemiz Avrupa Bölgesi İçme Suyu Tünel İnşaatı başlatıldı. Bizden önce başlatıldı ama hani önemli ölçüde bizim zamanımızda hızlanmış bir proje. E, proje aslında çok basit. E, şu anda buradayız. Şu anda bulunduğumuz nokta Kağıthane'den e, ta şeye kadar, Sefaköy'e kadar yirmi bin altı yüz otuz metrelik bir tünelden bahsediyorum. Bu tünelin çapı, e, beton çapı dört bin milimetre, yani dört metrelik bir devasa bir tünel. Şu ana kadar bu tünelin yüzde doksan yedisini bitirdik. Şurada çok az bir kısım kaldı. E, burada üç yüz elli yedi metre civarında bir tünel inşaatımız kaldı. Yani şu ana kadar yirmi bin yedi yüz otuz metresini bitirdik başkanım. yüzde doksan yedisi tünelin bitti. Zor kısmını aşmış olduk. Dolayısıyla şu kısım şuraya kadar tamamen bitmiş oldu. Daha önce biliyorsunuz şaftlarda, çıkışlarda bir iki tören yapmıştık bununla ilgili. Şimdi tabii projemizde sadece beton yok. İçerisine de üç bin milimetre çelik borularla bunun e, tünel içerisine döşenmesi, e, arkasının betonlanması ve dolayısıyla e, e, bu suyun da işte dediğim gibi öncelikle Münzevi depo, e, burada yine Bahçeli Evler depo ve Sefaköy depoyu akıtılmak üzere projemiz devam edecek. Şimdi dediğim gibi zor kısmı bitirdik ama e, tünel çelik kısmına da başlamış olduk. Şu ana kadar da bu şu, şu kısmı bitirdik. Şu kısmı bitirdik. Toplamda dört bin altı yüz kırk beş metre çelik boru, üç bin milimetre çelik boru getirildi. Bunun üç bin dört yüz metresinde esasen döşemiş olduk. E, döşerken betonlaması da, arka betonu da yapılmış oluyor. Şu an bin iki yüz kırk beş metre borumuz da Sayın Başkanım burada stoklandı. Dolayısıyla burada iyi bir, hızlı bir e, çalışma yürütüyoruz. Özellikle seçimden sonra e, borulama işimiz hızlıca e, artmış oldu. E, bizim hedefimiz özellikle şu kısmı şuraya kadar, Münzevi'ye kadar kısmı bu ay sonu itibariyle borulamayı, pardon Eylül ayı sonu itibariyle borulamayı bitirmek ve tünelin bu kısmını işletmeye hazır hale getirme gayretimiz. Dolayısıyla e, şeyi bitirmeyeceğiz, beklemeyeceğiz. Yani borulamanın tamamen bitmesini beklemeyeceğiz. Şu kısmı dediğim gibi şu burayı tamamlayacak, şunlar da burayı tamamlayacaklar ve böylece Münzevi'den çıkacağız. Ve bu kısım işletmeye hazır hale gelecek. Ama ana hedefimiz bu hızla devam edersek e, şeye kadar, önümüzdeki sene bu zamanlar tamamen borulaması dahil tünel bitmiş olacak. E, dolayısıyla bu önemli. E, ve böylece güncel maliyeti aşağı yukarı on milyar üç yüz seksen milyonluk bir projeyi tamamen İSKİ'nin öz kaynaklarıyla e, bereketli bütçe uygulamasının bir sonucu olarak e, bitirmiş oluyoruz. E, tabii ki bu dediğim gibi üç yere suyu getireceğiz ama yine Farklı yerlere de ulaştırılması noktasında e, projelerimiz devam edecek. Onunla ilgili olarak da su inşaat dairemiz yine çalışıyor. Yine acaba devamı noktasında bunu daha da ileriye uzatabilir miyiz noktasında da yine e, şu anda e, ön fizibilitelerimiz devam ediyor. Küçükçekmece Gölü'nün belki altından geçip projeyi de devam ettirebileceğiz ama şu andaki nihai hedefimiz dediğim gibi önce şu hattın borulamasını bitirip sonra da dediğim gibi buraya tamamen bunu getirmek. Çalışmalarımız hızlı gidiyor. Şu anda bir sıkıntı yok. Ee, yani boru temini, çelik boru temini de firma bu konuda hızlı davranıyor. Bugün de ilk defa Sayın Başkanım siz boruyu kaynatmış olarak bu önemli çalışmaya ivme vereceksiniz.
Bu kadar mıydı? Ama gözünü kırmızıya kadar. Ondan sonra kapıdan bir şey yapma.
Başkanım.
Hakan Bey'i alalım.
Bir saniye.
Adem Bey size gelin.
Başkanlarımız.
En son bir kişi var.
Ee, İstanbul'umuzun e, içme suyu yolculuğu gerçekten e, meşakkatli bir yolculuk. E, ve ne yazık ki İstanbul aslında yüzyıllar boyu içme suyu yolculuğunu e, yaşamış bir şehir. Tarihin derinliklerinde daha küçücük bir şehir iken dahi e, yüz yüz elli kilometrelerden e, su taşınan bir e, başkent olmuş. E, bugün geldiğimiz noktada da İstanbul'umuzun bu su yolculuğu devam ediyor ve bugün neredeyse iki yüz elli kilometre mesafeden Melen'den buraya akıtılan su, pompalanan su İstanbul için çok hayati. Onun için hep diyoruz İstanbul çok iyi planlanmalı ve nüfus yükü, buradaki insanların yaşam koşullarının kalitesi olgunlaşırken su gibi çok önemli rezervlerin mutlaka iyi hesaplanması ve iyi planlanması şart. Bu bağlamda Melen'den başlayan bu su yolculuğunun bir başka özelliği var. Malumunuz İstanbul'un büyük bir kısmı Avrupa yakasında yaşıyor ve neredeyse üçte iki su tüketimi de bu tarafta. Böylesi yoğun bir su tüketiminin olduğu bölgenin e, tabii Anadolu yakasında e, yoğunlaşan, hem su rezervleri olarak yoğunlaşan hem Melen'in katkısıyla gelen ilave su kapasitesinin Anadolu yakasının Avrupa yakasına aktarılmasıyla ilgili süreçler İstanbul'umuzun tarihi boyunca hep bir yatırım alanı olmuş.
Hatta yakın zamanda bir kısım kullanılmayan boğaz altından geçiş hatlarını da e, toparlayarak ve ihya ederek e, kullanıma açtık. Çünkü gerçekten tarihi rekorlar e, kırılan bir dönemin içerisindeyiz. Hem günlük su tüketimi hem de e, Anadolu yakasından Avrupa yakasına su aktarımı hususunda. E, bu kapsamda e, özellikle geçen yıl mesela e, Avrupa yakasındaki rezervlerimiz inanılmaz kurak geçti ama e, Anadolu yakasında da tam tersi bir durum vardı ve bu geçişler bizim e, kesintisiz su ihtiyacını karşılama konusunda da e, Avrupa yakasında e, bu tür yatırımlarımızın karşılığını bulduk ki e, şimdi e, özellikle e, suyu e, Melen'den buraya basılması ile ilgili süreçte e, yedi yüz bin metreküplük bir ek kapasiteyi e, devreye aldık. Tabii e, günün sonunda e, Melen'de e, sıkıntımız rezervin de olmaması. Yani orada suyu rezerv edemiyoruz, biriktiremiyoruz. Gelen e, anlık yağışlarla biriken suyu pompalayabiliyoruz. E, bunun da sebebi ne yazık ki artık e, cevap dahi alamadığımız ve süreç dahi planlamada zorlandığımız e, Devlet Su İşleri tarafından e, yapılması gereken e, Melen Barajı meselesi. Bu hem bizim oradaki e, suyu rezerv etmemiz, depolamamızla birlikte e, aynı zamanda enerji tasarrufunu da sağlayacak. Çünkü o baraj aynı zamanda enerji üretecek. Tabii bu bizim talihsizliğimiz. Umarım bir an önce e, hem bakanlık hem devlet su işleri sağlıklı bir süreç tarifler ve bir an önce ne zaman bitirileceği ve bir milyar metreküpe yakın suyun rezerv edileceği, biriktirileceği baraj ne zaman İstanbulluların yaşamında yer bulur? Bu açıkçası bizim hayati meselemiz olan su meselemiz açısından çok önemli bir konu. Şimdi tünele gelirsek bu yirmi kilometre, yirmi kilometreyi biraz aşan bir mesafede yerin altında çelik çapımız üç metre.
Evet, yirminin üzerinde başkanım. yirmi. Evet.
Tabii çok iyi bir teknoloji burada hesap edilmiş ve kullanılmış. Projeyi başlangıcında devralmıştık fakat ne yazık ki İSKİ yatırım yapan bir kurum. Sadece suyu dağıtan ya da dağıttığı suyun atık suyunu e, rehabilite edip arıtıp e, doğaya bırakan bir kurum değil. İstanbul e, habire yatırım yapan, yani şu iş bile on milyar lira yaşan bir yatırım ve inşallah önümüzdeki sene bitireceğiz. dört dört buçuk senede kendi öz kaynaklarıyla da bitirecek İSKİ. O bakımdan e, İSKİ e, tarife konusunda koşullarını planlarken İstanbul'un ihtiyaçları karşılığındaki yatırımları da yapabilecek bir tarifeyi organize etmek zorunda. Bu iki kere iki dört. Ama e, bu konu geçtiğimiz dönem çok suistimal edildi ve e, Neredeyse fatura konusunda şu anda bir takım polemiklere mevzu edilen süreçte İSKİ'nin ne kadar hayati bir sorumluluğu yerine getirdiğinin unutulduğu bir dönemdeyiz. Ama vatandaşlarımıza biz bunu anlatıyoruz ve diyoruz ki su gerçekten çok zor bir mesele ve insanlarımızın kesintisiz bu suyu evlerinde görmesi şart, çağdaş ve yaşam kalitesinin en üst seviyede olması için bu kadim şehir İstanbul'da. Bu bağlamda bu yirmi kilometreyi aşkın tünel, içinde gördüğünüz çelik borular ki yüklenicimiz yerli, çeliği üreten firma yerli, buradaki teknolojiyi planlayan mühendisler bizim insanımız. Dolayısıyla hem İSKİ'nin kadim deneyimleri, hem yüklenici firmamız, üretici firmalar, prekastından çeliğine, az önce benim yaptığım kaynağın elektrotundan birçok hususa kadar işbirliği içerisinde kaliteli bir iş ortaya çıkıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Emeği geçen bütün yöneticilerimize, İSKİ'ye, genel müdürümüzden emekçisine, yüklenici firmamıza, bütün çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Umut ederiz bittiği tarihte de çok güzel bir açılışı yaparız. Şu anda üç kilometreyi aştı galiba çelik boru, kaynatılmış çelik boru. Biraz daha yolumuz var ama hızlı bir çelik boru tedariki sürüyor. Bir yandan firmada hızlı davranıyor. Arkadaşlarımız önümüzdeki yıl bu zamanlarda bu tünelin insanlarımızın hizmetine geçeceğini ifade ediyorlar. Allah utandırmasın diyelim, Allah tamamını <laughs> erdirsin. İnşallah kesintisiz suyu olan İstanbul'umuzu kötü şehirleşmeden uzak, şehir kalitesiyle, şehirleşme kalitesiyle, bir de bu yapıların varlığı deprem açısından da çok büyük bir nimet. Yani bir deprem anında dahi kesintisiz suyun nitelikli ve güçlü bir biçimde, statik olarak iyi hesaplanmış bir biçimde insanlarımıza erişimini de sağlıyor. Tüm bu yönleriyle çok özel bir projede bulunmaktan, yerin tam elli metre altında şu anda bulunmaktan mutluyum. İstanbullularımıza hayırlı uğurlu olsun.